Canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberim. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz diyorum. Gülen yüzleriniz solmasın. Mutluluk hep sizinle olsun diyorum. Hıçkırık tuttu. Evet, ee, gülen yüzünüz solmasın. O güzel ellerinizden, güzel gözlerinizden öpüyorum. Ee, sevgi dolu yürekler, mutluluk dolu günler diliyorum hepinize. Ve e, son burcum İskambil'de balık burcunu açmaya devam ediyorum. Esmer balık burcu erkeği otuz beş kırk beş yaş arası aşkla ilgili bir teklif görünüyor sizde. Gerçekten de belki de sevdiğinize evlilik teklif edeceksiniz. Ee, güzel bir teklif var. Ee, ve e, haberde biraz üzüntü var. Fakat güzel bir haber. Sevdiğiniz sizden haber bekliyor, teklif bekliyor. Belki de siz de o teklifi yapacaksınız diye görüyorum. Evet, aşkta üzüntü var. Ee, uzaksınız, çok seviyorsunuz ama henüz teklifi yapamadınız. Ee, gerçekten de ve e, e, teklifin gelmeyeceğini düşünüyor karşı taraf balık burçları. Ekim'in ilk haftasında gerçekten de e, siz sevgiyle teklifi yapıyorsunuz. Güzel haberler alıyorsunuz bu arada. İletişiminiz kopuk fakat en kısa zamanda teklifinizi yapacaksınız. Aşkta üzüntü, hayal kırıklığı ve teklif yapıp da cevabını alamayan kumral bir e, balık erkeği de çıktı burada. O da kırk kırk beş yaş arası ve e, karşınıza e, kumral e, otuz beş kırk yaş arası bir kadın gelebilir. E, güzel bir aşk ilişkisine başlayabilirsiniz. Birbirinizi düşünüyorsunuz. Belki de ayrılık kararı aldınız. E, boşanmak istiyorsunuz. Böyle de bir şey olabilir. Karı kocasınız. E, maddi açıdan sorunlar var. E, bunu aşacaksınız. Maddi fırsatlar var gerçekten de. Ama bir olay nedeniyle de bir ayrılık yaşıyorsunuz. Belki maddiyatı dert ettiniz. E, o konuda anlaşamıyorsunuz. Çok büyük bir üzüntünüz var. Hala birbirinizi seviyorsunuz. Birbirinizi düşünüyorsunuz. Kıskançlık nedeniyle kavga etmiş olabilirsiniz. Ve e, Ekim'in ikinci haftasından itibaren on üçü olur, yirmi üçü olur, otuzu olur. Bu zamanlarda aşkla ilgili sürprizler var. üç gün içerisinde bu ayda üç gün içerisinde siz barışacaksınız. Ne yaparsanız yapın üç gün içerisinde barışıyorsunuz. Ayrılmaktan da boşanmaktan da vazgeçeceksiniz. İlişkinize kaldığınız yerden bir şans daha vereceksiniz. Şans kartı geldi ve aşkta güzel günlere adım atıyorsunuz gerçekten de. E, maddi açıdan sorunlar yaşıyorsunuz. Kariyerinizi kurtaracaksınız önce. Fakat e, çok sonradan da E, sevgiyi buluyorsunuz. E, kıskançlığa son veriyorsunuz. İkinizin de hayatında kimse yok. Barışıyorsunuz. Bir şans daha vereceksiniz. Ve aşkta güzel ilerleyeceksiniz. Balık burçları ikinci haftadan itibaren kariyer fırsatı geliyor size. Maddiyatla ilgili bir haber ve bir teklif var işle ilgili. E, güzel teklifler ve güzel bir yaşam sizi bekliyor. Hayırlı yaşamlar bekliyor. Yalnız sevgide kararsızlık yaşayan bir balık burcu da var burada. Aşkta üzüntü var. Karar veremiyorsunuz. Ee, esmer bir bayan bu var karşınızda. Esmer kova burçları. Aşkta hayal kırıklığı yaşıyorsunuz. Üzüntülüsünüz. Veren hep siz olmuşsunuz. Boyuna katlanmışsınız. Her şeyi yapmışsınız. Fakat baş edememişsiniz. Üzülüyorsunuz aşkla ilgili. Ama kariyerde yükselişe geçiyorsunuz. Belki işle uğraşırken aşkı unutacaksınız. Eee Maddi durumu iyi bir insandan güzel bir destek var. Bir kariyer teklifi alacaksınız. Aşk acınızı biraz unutacaksınız. Ekim'in e, on dördünde olabilir, yirmi dördünde olabilir. Dörtlü zamanlarda bir barış sağlanacak. Sevginizden gelecek sürpriz bir hediye var size. Gerçekten de aşkla ilgili güzel bir sürpriz var. Ayrılık kararı alan e, balık burçları. Ee, özellikle de sarışın erkek balık burcu varsa, balık erkeği sarışın, ayrılık kararı almışsınız. Ee, sevgi işi, e, sevdiğinizle e, yollarınızı ayırmışsınız ama hala üzülüyorsunuz. E, kalbiniz o tarafta e, ve e, burada e, bir e, buğday tenli balık erkeği var. Ayrılık kararınızdan dönmeyeceksiniz ve e, bir süre kafanızı dinlemek isteyeceksiniz. E, kendinize başka ilişki aramayacaksınız. Evet, e, ba, e, balık burcu erkekleri, kumral ve esmer balık burcu erkeği çıktı burada. İki arkadaş olabilirsiniz. Bir ikili olarak bir iş yapacaksınız hem cinsinizde. Birbirinize destek olacaksınız. Güzel bir destek, güzel bir birliktelik olacak işle ilgili. Haberde üzüntü var. Ee, bir araya geleceksiniz. Güzel şeyler yapacaksınız. Yalnız haberde üzüntü var. Ee, ve e, dediğim gibi kova burçları ayrılık kararında ısrarcı olacaksınız. Ee, belki de ikiniz iki ortaksınız. Bir olaydan dolayı anlaşamadınız ve e, ayrılmaya karar vereceksiniz. Herkes kendi yoluna gidebilir de burada. Böyle gözüküyor. Ama aşkla ilgili beraberlik kararı var. Ee, bir evlenme teklifi yapabilirsiniz. Ee, ve bu arada şöyle bir şey de söyleyeyim. Eğer ki evli e, bir kova erkeğiyseniz, sarışınsanız veyahut da buğday tenli de olabilirsiniz, esmer de olabilirsiniz. Fakat burada sarışın çıkıyor. Sarışın kova erkeğiyseniz otuz beş kırk yaş arası e, İkiz çocuklarınız olabilir diyorum size. Ee, birisi size benzeyen, birisi eşinize benzeyen ikiz çocuklarınız olabilir. Eğer bir çocuğunuz varsa ikinci çocuğunuz dünyaya gelebilir ee, ve ikinci çocuğa sahip olabilirsiniz. otuz beş kırk yaş arasıysanız özellikle ee, bebek sahibi olabilirsiniz balık burçları. Ekim'in üçüncü haftasında bu haber gelebilir, sevinebilirsiniz. Belki eşiniz doğum yapacak ve çocuklarınızın olduğunu öğreneceksiniz. Güzel bir beraberlik, mutlu bir beraberlik var. Fakat e, ayrılma kararı e, olabilir. Beraberlikte huzursuzluk, üzüntü yaşayan e, kova burçlarımız olabilir. Gerçekten de kıskançlık nedeniyle mutlu olduğunuz beraberlikte sorunlar yaşayabilirsiniz kova burçları. Bakın sizde de kıskançlık var ve bu kıskançlık huzurunuzu kaçırabilir. Ee, özellikle buğday tenli kova burcu erkeğiyseniz. Çok güzel bir beraberliğiniz varken kıskançlıktan dolayı sorun yaşayabilirsiniz. Ee, ve e, bu sorunları da en kısa zamanda çözüyorsunuz ve maddi ferahlama geliyor e, sevgilinizle size gerçekten de. E, teklifte üzüntü var, kıskançlık nedeniyle aşk teklifiniz varmış, evlilik teklifi yapmak istiyordunuz belki de, kıskançlık nedeniyle ertelemişsiniz. Fakat bakın maddi durumunuz çok iyi, güzel fırsat var. Yalnız belki de hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Kesinlikle ve kesinlikle aldatma yok diyorum. Çok büyük bir aşkla tekrar bir araya geleceksiniz. Ee, sevgilinizden özür dileyeceksiniz. Yanlış anladığınız ve dedikodulara kurban olduğunuz için balık burçları ve Ekim'in ayı sizin de ayınız sayılır. Çünkü muhteşem bir ayda sizde. Ee, gerçekten siz de çok şanslısınız dediğim gibi. Ee, çok şanslı bir döneme gireceksiniz. Ee, ve birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık diyor. Şurada iki hemcins birbiriyle anlaşmayıp ayrılabilirsiniz demiştik. Ee, ve bakalım burada ne çıkıyor? Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik vasıflı işleriniz olacak gerçekten de. Ve burada Ateş Kralı geldi. Ee, motive edici, idealist, hırslı, karizmatik bir balık burcu var burada. Odaklan, odaklan, vizyonla hareket et. Bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiyeler alacaksın ve kendine geleceksin balık burcu. Burada ateş yedilisi geldi. İnançlarını ve kararlarını savun, kendini savun, gireceğin savaşları akıllıca seç diyoruz. Ve belki de hiç ummadık şeyler olabilir ve yanlış bir kapana kısılma duygusu da var. Maddi şeylere gereğinden fazla odaklı odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşüncelerim var.
Ee, ve e, çok olumsuz düşünüyorsun. Tarafsız karar vermen lazım. İşine yaramayanlardan kurtulma. Bir durumdaki espriyi ve mutluluğu görme diyoruz. Ve böyle zamanlar geliyor sizin için. Gerçekten büyük bir başarı var. Büyük bir fırsat kapınızda. Ama ego yapıp da lütfen bunları kaçırmayın diyoruz. Ve aşk kartlarımızı sizin için de seçiyoruz. Aranızda çok büyük çekim var diyoruz kız arkadaşınızla. Erkekler, bayanlar da size diyoruz. Şunu asla unutmayın, ruh eşinizi aramanız gerekmez. Siz ruhsal farkındalığınıza eriştiğiniz zaman o sizi bulacaktır. Çekim yasası ruhsal anlamda yaşamınıza gelecek aşkınız aslında size bazı manevi dersler vermek üzere de kapınızı çalıyor olabilir. Ruh eşinizle aranızda büyük çekim hissedebilirsiniz ve bir anda ayaklarınız yerden kesilecek bir aşk yaşayabilirsiniz. Ve yanlış anlaşılma kartı geldi balık burcu. Yanlış anlaşılmalar aşkını ve ilişkini olumsuz etkiliyor. Ona gönlünüzü açmak zorundasınız. Aşkınızın enerjisini yükselt, ona güven, güvenirsen sana sevgi verir. Olumlama yapacaksınız. İlişkimde çok doğru bir iletişimin içindeyim. Ona güveniyorum. Aşkımız güven ile sarılı diyeceksin balık burçları. Yaşadığınız eski olayları atlatın. Yeni ilişkinizde de güvensizlik yaşamayın diyorum. Bir şans verin. Aşkta geçmişini şifalandır kartı geldi balık burcu. Geçmişte kalarak gelecekteki aşk enerjini bloke ediyorsun. Artık geçmişi geçmişte bırak. Geçmişten yaşam derslerini al ama geleceğini yönetmesine izin verme. Regresyon, geçmiş yaşam şifası. Şimdi deneyimlemen gereken çalışma. Bilinç dışı kodların ile yüzleşme zamanın geldi. E, dikkat et ve yüzleş diyoruz. Ve balık burcu sana son bir ekim kartı çekeyim dedim. Merak ettim bakalım ne çıkacak. Çaba göster, ilişkini kurtar diyoruz. Evet, çaba göstermen gerekiyor. Karşıdaki kişi bir haber, bir teklif bekliyor. İlişkin kopma noktasına bile gelse sen elinden geleni yap. Güneş yeniden doğacak, yarın yeni bir gün olacak. Onu affet, kendini affet, onu dinle, kalbine uy, anı yakala, gerekiyorsa değişimi al. Çaba ile onu tekrar sevgiye çağır. Çünkü siz barışacaksınız. Bir aşk tekrardan başlayacak ve mutluluk sizinle olacak diyorum. Eski aşkınız canlanabilir, karşınıza dikilebilir diyoruz ve bu sefer ikinci şansta da çaba göster ve ilişkini kurtar diyoruz. Mutluluklar diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Hayatınız neşe, mutluluk getirsin. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, neşeyle kalın diyorum. Hoşça kalın balık burçları. Sizi seviyorum. Sevgiler, saygılar olsun. Öpücüklerle bay bay diyorum. Hoşça kalın.